Sizin için değil. Düşlerim için duracağım. Düşlerim için.
Âlâ. O vakit altlarını geri çekesin.
Alplar!
Osman Bey, oyun kurarlar görmez misin?
Gündüz Bey,
Eyvallah. Dediğin olsun Osman Bey.
eğer ki Mekece'de bir düşmanlık sezersem, o vakit hepinizi münafıktan sayarım bilesiniz. Karşıma hangi ordu gelirse gelsin, asla durmam bilesiniz.
Mekece Kalesi küffar yurdu değildir ki sana düşmanlık etsin. Osman Bey, buyurasın, seni yeni mülkümde konuk edeyim.